Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Dostlar bugün sizi Fıtır'ın sahibiyle tanıştıracağım. Fıtır'ı kucağına alsana bu.
Şöyle söyleyeyim mi?
Ha, ya kucağına al kucağına. Yerde sürürken görmesinler.
Ha, öyle mi?
Hı, baba. Dostlarım Kamil'i tanıştıracağım size. Kamil Fıtır'ın sahibi. Aynı zamanda mankenle şşt, şşt, mankenle hostesin de sahibi. Ya o bakıyor. E, kamerada daha önce şey yapamam. Bro senin boy bayağı uzun oldu ya. Şöyle <laughs> geç. Bir daha ben altta çok kaldım. E, Kamil dostlarım manken hostesin de sahibi. Ona sahiplendirdik. Bizim de dostumuz artık. Yani iyi arkadaş olduk onunla. Şeylerimiz uyuşuyor. Fıtır'ı ziyarete geldi. Hem bizi ziyarete geldi. Bir gün e, Kamil'e at bindireceğiz. Aynı zamanda Kamil İsmail Usta'yı bize bulan kişi. Bro sana teşekkür ediyorum. Senin sayenle bizim işlerimiz yürüdü Kamil. Dostlarım Fifi kardeş de Fıtır'la oynuyor.
Her zaman.
Şeyi merak edenler var. Ee, ana ana. Bak bak bak. Abi bu nasıl bir olay? Lan. Oğlum in lan aşağı. Lan. Bu kızağında herhalde.
Kızağında herhalde.
Dur Kamil onu sana zahmet alıp şu arkaya götürsek ya sürünmesin yani.
Tamam.
Dostlarım şeyi de söyleyeceğim size. Fıtır'ın olayını. E, Fıtır'ın arabası gelecek. Bekliyoruz ölçüleri. Şeye basma. Heh. E, bu arada bu ay dostlarım şu evi toparlar toparmaz veterinere götüreceğiz. Zaten daha önce demiştim. Ama bilmeyenler için var. Kamil buraya koyalım bro. O şu alttan çıkıyor. Ha, şurada onu şurada yatıyor dostlar. Şu şeyi düzelteceğim ki. Bak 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 bak. Fifi'ye bak. Bu fıtır kızağında. Dur. Abi bura kırıldı ya. Olaya bak. Kamil şunu bir tutar mısın bunu? Şunu bağlayayım da. Tamam, senin köpek kızağında. Yoksa Fifi bu kadar ilgi duymaz.
Duymaz.
İşte Fifi evi toparlar toparlamaz götüreceğiz. Yalnız bu köpek kızağında herhalde.
Sanda gibi. İnşallah ümit vardır. Zaten e, dediğim gibi ayağı eğer şey olursa, e, ümit varsa yaptıracağız dostlar. Bakacağız. Gel sen şurada otur. Gel. Otursun, sürünmesin. Dostlar Kamil de bizi ziyarete geldi. Hem köpeklere bakıyor. Bu da şerefsizlik peşinde. Kamil, bu da bizim en sevdiğimiz kedimiz bu. Çok böyle yaramazdır ama aslında güzel bir kedidir.
Çok güzel.
Aa! Git bak. Bak bak bak. Dostlar Fifi fıtırın peşinde. Fıtır ana o çuval çıktı ya. Heh, geç geç geç. İnşallah halledeceğiz. Kamil hostesle manken ne durumda bro?
Manken hostes çok iyi durumda.
Evet.
Salmıyorsun diyenler olmuş. Akşamları devamlı salınlı köpekler.
Değil mi? Akşam gündüzleri bağlı.
Aynen akşamları gündüzleri bağlı.
Bu arada Kamil sen dedin ya köpekler iştahtan kesildi.
Yani yeme içmeyi bıraktılar bir zaman sonra yıldılar yemekten. Yani biraz geri geldiler şu anda.
Evet dostlarım, yani düşünün. Düşünün.
Aldılar.
Ee, akşamları pardon karıştırdım. <laughs> Mesela köpeğe Kamil tavuk veriyor. Köpekler yiye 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 artık bıkmış tavuktan şeyi almışlar kendilerine, rolantiyi almışlar.
Yani yememeye başladılar. Rolantiyi aldılar.
Olması gereken de oydu.
Yani
Çünkü köpekler biz kuru mamayla büyüttük bunu. Sana da anlattım gerçi de yine kamerada anlatayım. E ne oldu? Şey ola ola vere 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 köpeklerin gözü doydu.
gözü doydu. Hatta hasta mı oldular acaba diye aradım.
E ben ha sen beni aradın evet.
Seni aradım.
E, dostlarım gerçekten ben zaten demiştim Kamil gibi benden daha iyi baktı. Benim her gün et verebilecek, kemik verebilecek durumum olsa zaten verirdim. Biz de kendi çapımızda iyi bakıyoruz. Yani o tabii ki adamlar kasap dükkanı var. Orada seçenek çok değil mi?
Bir de video da küçük çıkıyor. Gelince anladım. Köpekler köpekleri iyi yani.
Değil mi?
İyi.
Mesela videoda ufak duruyorlar.
Beslenme bedeni iyi. Videoda ufak duruyorlar.
Çok büyük değil ama çok küçük de değiller.
Küçük de değil yani. Zayıf değil hayvanlar.
Evet. Mesela sen şimdi kıyaslama yaptığın zaman Akira. Şu Akira bro. E, seninkilerin kardeşi işte. Aynı batım.
Kardeşi oluyor. Aynı bak.
Ama mesela baktığın zaman çirkin değil mi böyle?
Yani. <laughs> Güzel.
Sence seninkiler daha güzel değil mi görsel olarak?
Görsel olarak biraz daha güzel. <laughs> Ama güzel.
Ama bu evet bu da kötü bir değil yani şey olarak.
Hepsi güzel.
Cesaretle bu da e, Kamil şey geçirdi. Çenesi kırıldı bunun. Platin var çenesinde. Köpek badireler atlattı. Sence nasıl? E, bu seninkilerin arasında en küçüğüydü.
En küçüğüydü.
Hı hı.
Mankenle aynı boyutta gibi.
Manken daha büyümüş sizde.
Büyümüş.
Hı hı. Ama fazla da şey yok öyle. Aşırı bir fark. Bu bizim beslememiz, o da sizin beslemeniz bro.
Fark yok. Ama şimdi baksan biraz daha geri geldi. Yani.
Evet. Bak bak bak. Bak yavrular da gözünü açıyor.
Gel. Şşt. Şşt. Bu dur çekilelim de. Dostlar biz gidince daha da coşuyor. Haydutu buraya aldık. Wow! Videomun içine ettin. İsmail Usta çağırıyor. Bu da Blue Cheese bro. Bir tek e, American Bully bu var. Dostlarım Kamil bir gün misafirimiz, yani misafir de demeyelim, şöyle diyelim. Kamil zaten e, bizde yerim her zaman var bro. Hani misafir değilsin.
Öyle bizde öyle.
İstediğin zaman buraya gelirsin, gidersin. Yani bizim onunla bir ayrı dostluğumuz oldu dostlarım. Balıkesir'de gerçekten. Dostlarım İsmail abiyle bugün bu arada ikinci videoyu da çekiyoruz. Ee, İsmail abi dün bayağı aksilikler çıktı. Yani sen bayağı yapmaman gereken şeyleri yaptın.
Evet.
Ee, yoksa bayağı ilerleme olacaktı değil mi?
Eline sağlık. Yani şimdiye tavanla biterdi yani.
O İsmail abi gerçekten eli hızlı bir usta. Düzgün, güzel usta ve e, gerçekten işini iyi yapabilen bir usta. <laughs> Niye?
Evet.
Daha devamını bekledin herhalde. <laughs> Dostum gerçekten sağ olsun. Ee, hem hatır gönül işin bize geldi. Bu işi yapıyor ve Allah razı olsun, hani fiyat konusunda da bize çok yardımcı oldu. Yoksa bunlar yaptıramazdık. İsmail abi sence bugün ne kadar yol kat edebileceğiz?
Bugün burası, bu odayı komple kaplamasını, tavanı bitireceğiz.
Tavanlı yapar mıyız? Camlar da yaparız değil mi?
Ondan sonra camlara geçeceğiz. Evet.
Süper.
Bugünkü mevzumuz bu.
Dostlar bakalım videonun sonunda İsmail abi bu dediklerini yapabilir. <laughs> İsmail abi, dostum İsmail abinin e, lakabı var.
Ben yaparım.
E, kaba sakal e, diye geçiyor ya da sakallı diyor, tanınıyor bölgede. Ben de onu değiştirdim, Şirin Baba yapacağım. <laughs>
Şapkasıyla. Aynen.
Güzel bir abi dostum ya.
Yapar.
Kamil'in sayesiyle geldi.
otuz günde çıktı bizim çiftliği var ya, o videoda çektiğimiz.
Ha?
otuz günde yaptı orasını.
Evet. Dedi, söyledi.
otuz günde kırk metre uzunlukta, on metre genişlikte besi damı yaptık.
Evet. Abi vallahi sana var ya bir şey söyleyeyim ya. Alkış efekti koyacağım buraya. Bu da ne diyeceğim şey.
Teşekkürler.
Ee, inşallah dostlarım İsmail abiyle bu işi bir bitirelim. Bir de hayalimdeki bir güvercin kümesini yaptıracağım. Üç bölmeli e, kiremitten İsmail abiye. Bir de şu havuzu İsmail abi sen dediğini yapar mısın? Düzenleyebilir miyiz orayı? Teraslamasını.
Düzenleriz.
Çak abi. <laughs> Dostlarım işte İsmail abi bizim e, hayalimde bir üç bölmeli, yani bir yetmiş yüksekliğinde üç bölmeli çok büyük olmayacak şekilde bir kümes var. Hani hep biliyorsunuz eski yerlerde tahtadan yaptım. O yüzden hani o dedi ben yapabilirim. Buraları bir o toparlarsa bir de o kendi iş durumuna bakacağım. Hem kendi maddi durumuma da bakacağım. O şekilde bir güvercin kümesi yapıp bir de şu havuzu adam ettireceğim. Ben kabasını iyi kötü yapabildim. O şey dedi bana. Alçı koyulmaması gerekiyormuş sıvaya. Pardon, kireç mi?
Kireç konmuş.
Niye kireç konmuyorduk?
Kireç sıvada kullanılır.
Peki.
Yani e, çabuk çeksin kurusun diye.
Anladım abi.
Normalde havuzda e, normal harç yaparsın. Beton daha sert tutar yani. Örneğin buraya attığınız plakaj betonu gibi. Bunu mesela kırıcılan kırmayarak kır, kıramaz.
Tamam.
Ama o
Abi onu sen bize adam edeceksin.
patlar. Hem patlar hem çatlar yani.
Tam onu adam edeceksin. En azından şöyle oturduğumuz zaman misafirlerle abi güzel aynı hizada suyu seviyesini ayarlarsan mükemmel olur. Ben istiyorum ki İsmail abi su aynı level'da olur.
Peki dört köşe şöyle e, bir sıra tuğla dönüp de dekorunu versek oraya.
Olur. Yaparsın, yaparım dersen olur.
Yani öyle daha mantıklı olur.
Tamam. Süper.
Senin için de güzel olur yani.
Tamam. Dostum
Havuz, havuza benzer.
bunlar zaten e, göreceksiniz, yapacağız. İsmail abi bu videoyu da burada bitireceğim. Akşamüstü bir part daha çekeceğiz. Dostlarım akşamüstü bir part daha işin son kısmını çekeceğim. Bakalım İsmail abi dediğini <laughs> yapabilecek mi?
Evet. E,
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
görüşürüz.